Bugün sizlerle birlikte savaş oyunu oynuyoruz. En baştan başladık. Şimdi başlayalım. Şunlar gelsin arkadaşlar. Hop hop vursunlar. Şimdi şunları vursun. Gördüğünüz gibi böyle şeyler alıyormuş. Oyunu daha yeni fark ettim. Onu indireyim dedim. Baktım böyle geldi. Bu geldi arkadaşlar. Şunu alalım. Basalım. Geldiklerinde bir tane vuracağım. Vurdum. Hop. Kazandık arkadaşlar. Böyle gidiyoruz, paramızı kasıyoruz ve gelişiyoruz arkadaşlar. Hop. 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 Bir dakika bekler misiniz arkadaşlar? Geri geldim. Bunu yükseltmemiz lazımmış. Hemen para kasmaya çalışalım bir de. Ve şunu aldık. Neymiş? Basalım arkadaşlar. Hemen. Hop hop. Öldürsün. Gördüğünüz gibi çok verdi. Neden? Ben de anlamadım. Asker çok verdi bu sefer. Galiba bu çok verecek. Çok adam gelecekti onlarda da bu sefer. Hemen şuraya girelim. Bakalım. Şundan koyalım bir tane arkadaşlar. Okçu o da vurar. Şimdi bakalım, şunu da koyalım. Basalım arkadaşlar. Hop hop hop. Gördüğünüz gibi okçu da vurdu az önce. Okçumuz burada. Hı. Hı. Gördüğünüz gibi kazandık arkadaşlar. Girelim. Şuraya falan bakınalım. Şunları veriyorlar arkadaşlar biraz geçtiğinizde oyunda. Bakalım şuraya. Arkadaşlar o zaman videomu bitireyim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşürüz.